Selam arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Akinatöre ünlü, ünsüz ya da futbolcu kişileri soracağız arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Hadi diyor, başlayalım. Şu anda bekliyoruz arkadaşlar.
Ah be, maga be. Gitti.
Şu anda arkadaşlar.
Şimdi en baştan.
Evet, şu anda başladı arkadaşlar. Arkadaşlar ee, korku insanlarını, korku karakterlerini sor- soracağız arkadaşlar.
Yine giriyor.
Karakterin bir kadın mı? Mesela arkadaşlar şeyi soralım mesela buna. Eee Kıvanç Tatlıtuğ soralım arkadaşlar.
O bir daha öyle
Kadın mı? Hayır. Ee, Türkiye'de mi yaşıyor? Yok, bir saniye geri alacağız.
Bilmezsen bir daha.
Evet. YouTuber mı? YouTube'dan mı? Hayır. otuz yaşından büyük mü? Herhalde.
Ne
Karakterin filmde oynadı mı? Evet. kırk yaşından büyük mü?
Anne o adamı geçelim ya.
Hayır.
O güzel
Oynadığı dizi sona mı erdi? Evet. Şarkıcı mı?
başta öyle.
Bilmiyorum arkadaşlar. O Ses Türkiye'de mi? Hayır. Sarı saçlı mı? Evet. Evet. Aşk-ı Memnu'da oynadı.
Formatlamasın ama.
Balık seviyor mu? Bilmiyorum. Burcu Akrep mi? Bilmiyorum.
Yer
Evet, evet. Buldu arkadaşlar. Kıvanç Tatlıtuğ arkadaşlar. Buldu.
elli bin
Evet diyoruz arkadaşlar.
megabayt, kilobayt
Şu anda reklam var arkadaşlar. Reklam bitsin.
yirmi kırk bin yo elli bin kilobayt elli gigabayt demek.
Bakalım şimdi arkadaşlar şeyi soracağız arkadaşlar.
Aa. Oğlum, oğlum şöyle bir şey yapalım.
Şimdi arkadaşlar şeyi soralım. Ee, ee, kime soralım?
Bekle oğlum.
Muhammed Yeti'ye soralım arkadaşlar. Karakterim erkek mi? Evet. Bir Türk dizisinde oynadı mı? Hayır. YouTuber mı? Evet. Sinema filmleri oynadı mı? Hayır. Brawl Stars ilgisi var mı? Hayır. Oyun videosu çekiyor mu? Evet. Mehmet? Hayır. P U B G oyuncusu mu? Hayır. Evli mi? Hayır. Sakalı ve bıyığı var mı? Evet. YouTube'da bir milyondan fazla abonesi var mı? Herhalde. Hayır. Roblox ilgisi var mı? Hayır. Silahlı oyunlarla bir... Evet. Hayır. Evet. Galatasaray'da oynadı mı? Evet. Biraz kilolu mu? Hayır. Galatasaray'da mı? Evet. Fenerbahçe'de oynadı mı? Hayır. Zayıf mı? Evet. Bildi arkadaşlar. Muhammed Yeti dedi arkadaşlar, bildi.
Şey diyeceğim, benim klavyenin üstünde değişiklik mi?
Bakalım şimdi arkadaşlar. Kimi soralım arkadaşlar? Sorun siz yazın arkadaşlar bana yorumdan. Şu an reklam var arkadaşlar. Şimdi kimi soralım arkadaşlar?
Kime soralım arkadaşlar? Halil Örenler'e soralım arkadaşlar. Kadın mı? Hayır. YouTuber mı? Evet. Hayır. Evli de nişanlısı mı? Nişanlı mı? Bilmiyorum. Oyunda çekiyorum. Evet. Evet. Çocuğu var mı? Hayır. Uzun saçlı mı? Hayır. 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 Antep. Adanalı değil mi arkadaşlar? Şey, Halil Örenler. Herhalde diyelim buna. Adanalı mı? Evet. Hayır. Abisi var mı? Bilmiyorum. Adanalı mı? Evet. Evet. E-sporcu mu? Evet. Halil Örenler arkadaşlar. Bildi bunu da arkadaşlar. Helal olsun. Evet. Reklama geçti arkadaşlar şu anda. Bakalım şimdi arkadaşlar. Kimi soralım arkadaşlar? Şimdi Reynox soracağız arkadaşlar. Reynox. Bakalım şimdi arkadaşlar. Reynox'u bilebilecek mi arkadaşlar? Ben inşallah bilir. Tekrar oyna diyoruz arkadaşlar buradan. YouTuber mı? Evet. Hayal gerçek? Hayır. Evli mi? Hayır. Kız mı? Hayır. Hayır. Oyunu çekiyor mu? Evet. Hayır. Herhalde. Hayır. Sakalı bıyığı var mı? Evet. Hayır. Silahlı evet. Evet. Hayır. Şişman mı? Hayır. G T A beş videosu çekiyor mu? Hayır. Gerçek adıyla tanınıyor. Hayır. Müzik yapıyor mu? Hayır. Fenerbahçe ile bağlantısı var mı? Hayır. E-sporcu mu? Hayır. Solo oynuyor mı? Evet. Aşırı kilolu mu? Hayır. Kardeşi var mı? Hayır. yirmi yaşından mı? Herhalde. Tüm dünyada ünlü mü? Hayır. Kel mi? Hayır. Oo, bildi arkadaşlar. Evet dedi, bildi. Helal olsun. Kime, kime soralım arkadaşlar şimdi? Batman'i soralım mı arkadaşlar? Batman. Tekrar ne diyoruz? Hayır. Seni tanıyorum. Hayır. Türk mü? Hayır. Gerçek mi? Hayır. Hayır. Erkek mi? Evet. Oyun karakteri mi? Evet. Silah kullanmakta mı? Hayır. Sarı saçı mı var mı? Şekli hayvan şeklinde mi? Hayır. on dört Eylül mü? Hayır. Kötü mü? Hayır. Savaşır mı? Evet. Hayır. Seni kontrol etmekte misin? Mesela biz kontrol etmekteyiz. Evet. Telefon oyundan mı? Evet. Clash Royale oyundan mı? Hayır. Araba kullanabilir mi? Bilir mi? Kılıç kullanır mı? Hayır. Kırmızı mı? Hayır. Ayakkabı giyiniyor mu? Hayır. Metalden mi oluşmakta? Hayır. İki bacak üzerinde yürümekte. Dev mi? Hayır. Yeşil renkte mi? Hayır. Süper güçleri var mı? Evet. Maske mi takıyor? Evet. Hayır. Bir güreşçi mi? Hayır. Mobile Legends'te mi oynadı? Hayır. Among Us. Hayır. Bilemedi.
Evet. Kılıçlı mı savaşır? Evet. Gölgelerle ilgisi var mı? Hayır. Hayır. Ninja mı? Hayır. Korku filminde oynamış mı? Hayır. Evet. Hayır. Hiç televizyonda gördün mü? Hayır. Buz ile bağlantısı var mı? Hayır. Bir çöp adam mı? Balta kullanıyor mu? Hayır. Gitar çalıyor mu? Hayır. Kolonyayı sever mi? Abonesi iki binden altında mı? Çok uyuyor mu? Hayır. Hayır diyoruz arkadaşlar. Bunu da bilemedik de. Karakterin bir şey inşa, inşa ediyor mu? Hayır. Kılıç kullanıyor mu? Hayır. Kaslı mı? Evet. Boks sporuyla ilgili mi? Hayır. Kötü biri mi? Siyah giyer mi? Evet. Süper kahraman filminde oynadı mı? Evet. Örümcek Adam'la mı oynamıştı? İşte. Herhalde ağ fırlatıyor mu? Hayır. Batman'le alakası? Evet. Bildi arkadaşlar. Lego.